Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün bir alıntı, çok eski bir yaşanmış olayı aktaracağım. Yıl bin sekiz yüz yirmi sekizdir. Aylardan Haziran. İzmir'de buğday kara borsaya düşmüştür. üç beş toptancı ekmek piyasasını istediği gibi yönetmektedir. Dönemin valisi Hasan Paşa, kara borsacıların baskısıyla ekmeğin fiyatına zam yapar. Tepkiyle karşılanır. Önce erkekler protesto eder zammı ama etkisiz kalırlar. Bunun üzerine İzmirli kadınlar dökülür sokağa. Kadife Kale, Tilkilik, Namazgah ve Damlacık mahallelerinden akın akın meydanlara inerler. Bu resmen bir ayaklanmadır. Sivil itaatsizlik İzmir'i sarmıştır. Kadınlar kara borsacıların buğday ambarlarını basarlar. Ekmek zammının geri alınması için valiye baskı yaparlar. Olaylar üç gün sürer. Üç gün boyunca kadınlar yanlarında çocuklarıyla işgal etmedik sokak, cadde bırakmazlar. Karakol komutanı Kayserili Hacı Bey'in zorlamaları da İzmirli kadınları pes ettirmez. Sonuçta pes eden İzmir valisi Hasan Paşa olur. Ekmek zammını geri çeker. Böylece kadınlar sokaklardan evlerine döner. Bu Osmanlı tarihinde ilk toplu kadın direnişidir. Kadının zaferidir. Maksim Gorki der ki, kadının içinde yer almadığı hiçbir mücadele başarıya ulaşamaz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.